Gezi tutsakları onurumuzdur. Gezi tutsakları onurumuzdur.
Daha önce hakkında iki kez beraat kararı verilen, Gezi davasındaki sözde delilleri yeniden kıymetlendiren, intikamcı, hukuk ve akıl dışı bir yargılama ile arkadaşlarımızın özgürlüklerini gasp edenlere, Gezi'yi kriminalize etme çabaları karşısında sessiz kalanlara eğip bükmeden şunu söylemek istiyoruz. Ağırlaştırılmış müebbet cezasının ne anlama geldiğini, yedi yılı aşan tutukluluğun mahiyetini ve tüm bunların tek bir manalı delil içermeyen keyfi mahkeme kararlarına dayandığını bildikleri halde suskun kalanların bu hukuksal kumpası kuranlardan bir farkı kalmamaktadır.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz!
Gezi davasında yaşatılan bu haksızlığın son bulması için ses verin. Sessiz kalmak, görmezden gelmek, bu haksızlığa, adaletsizliğe ortak olmaktır. Talebimiz kısa, net ve somuttur. Gezi adına hapiste tuttuğunuz herkesi derhal serbest bırakın. Serbest bırakmak zorundasınız. Çünkü bu dava öncesinde verilen beraat kararlarında da açıkça ifade edildiği gibi ortada gerçek anlamda bir suç ya da bir suçlu yoktur. Gezi direnişinin gerçekten görülmesi gereken bir davası, unutturmayacağı değerleri, değerleri ve kayıpları var. Gezi direnişinin Berkin'in, Hasan Ferit'in, Ali İsmail'in, Ahmet'in, Mehdi Mehmet'in, Abdocan'ın, Medeni'nin, Ethem'in katillerinden ve azmettiricilerinden sorulacak bir hesabı var. Gezi direnişi bu ülkenin dünü değil, geleceğidir. Eşitlik, özgürlük, adalet ve demokrasi için sönmeyecek bir umut olmaya devam edecek.
Gezi geçmişimiz değil, hala sürmekte olan ve zafere kadar mücadele etmekten yorulmayacağımız, sınıfsız ve sömürüsüz bir dünya kurma yolunda ilerlediğimiz bir mücadelenin parçasıdır. Gezi'de sürdürülen mücadele aynı zamanda bugün tartışılan yumuşama siyasetine verilebilecek en esaslı cevaptır.